Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım Temmuz ayı sevgili Kova burçları için hangi enerjilerle geliyor? Temmuz ayı çok yoğun, çok yoğun enerjiler var. 2024'ün en önemli aylarından biri olacak. Tam bir toparlanma, sonuç alma ayı olacak sevgili Kova burçları. Şimdi ilk etkimizle başlayalım. 2 Temmuz'da Merkür 7. evinize, yani ilişkiler evinize geliyor olacak. Bu da demek oluyor ki özellikle ilişkilerinde iletişim sorunu yaşayan arkadaşlarım varsa kendini ifade etmek, karşı tarafı anlamak, onunla empati kurmak, bununla ilgili sorunlar yaşayan arkadaşlarım varsa burada bir düzelmeden, genişlemeden, artıştan söz ediyor. Belki onunla konuşamadığınız şeyleri artık daha rahat konuşmak ya da uzun zamandır hani birbirimizle görüşmüyoruz ve küstük, konuşmamayı tercih ediyoruz dediğiniz kişilerle bir barışma, bir şekilde bir şeyleri bahane ederek tekrar iletişime geçme durumlarının olabileceğini işaret ediyor. Aynı zamanda Merkür'ün burada olması ortaklı işlerinizde de size fayda sağlayacak görünüyor. Ortağınızla birlikte gelecek hedefleri olan yeni projelere imza atabilirsiniz. Güzel gelişmeleri başlatabilirsiniz. Burası aynı zamanda resmi imzalarla da ilgili. Eğer ki beklettiğiniz, imza atmanız gereken resmi evrak işleriniz varsa sevgili kovalar, bunun Temmuz ayının başından itibaren hızlanacağına işaret ediyor. 6 Temmuz'a geldiğimizde çok güzel bir yeni ay enerjisi bizi bekliyor olacak. Gökyüzünün parlak mavi yıldızı Sirius'la kavuşan kuvvetli bir yeni ay yaşayacağız. Ve bu sizin 6. evinizde, yani günlük işleriniz, günlük hayat akışınız üzerinde etkili olacak. Pek çok Kova burcu arkadaşım çok hayırlı ve güzel bir iş başlangıcını Temmuz ayında yapabilir. Belki kendi işinizi yapmak, belki de hani çalıştığınız yerde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. 6. ev aynı zamanda rutinlerinizi de anlatır. Hayatınıza yeni bir rutinin gelmesi. Belki bu zamana kadar hani hep yapmak istiyorum, işte her gün düzenli şunu yapacağım ya da haftada 3 gün bunu yapacağım, işte şu kursa gideceğim dediğiniz konular varsa bu yeni ay enerjisi size bu konuda çok güzel destekler veriyor olacak. 11 Temmuz'a geldiğimizde Venüs de artık 7. evinizde olacak ve aşk anlamında sinyaller giderek artıyor olacak. Ben yeni bir aşk başlangıcı görüyorum yalnız olan kova burçlarına. Hatta bu aşkın çok hızlı başlayabileceğini ve bir an önce hani sonuca bağlanmak isteyebileceğinizi görüyorum. Bu kişi çok hızlı ve ani bir şekilde karşınıza çıkabilir ama hani biz ne yaşıyoruz sorusu gündeme gelebilir. Bunu da çok hızlı sonuçlandıracak da çok fazla etken var. Hani bir an önce bir şeyler olsun artık.
Kendini göstersin. Hani hoşlanıyor mu, beğeniyor mu, benden ne bekliyor? Bir an önce görmek istiyorum dediğiniz konularda enerjiler sizden yana olacak sevgili kova burçları. Ve 12 Temmuz'a geldiğimizde Venüs'ün Plüton'la olan karşıt açısı bu noktada ilişkilerle ilgili bir dönüşüme işaret ediyor. İlişkiler çok gündemde Temmuz ayında ve Plüton artık bir dönüşümün gerçekleşeceğini söylüyor. Belki de uzun zamandır yalnız olan, hayatına ciddi anlamda kimseyi almayan, hani bir şeyler yaşıyorum ama ciddi bir ilişkim yok, olsa iyi olur diyen kova burçları Temmuz ayının 12'sinden itibaren bu konuda çok şanslı olacaklar. Belki de onları artık ciddi ilişkiler içerisinde görüyor olacağız. Fakat başka bir açıdan da devam eden ilişkisi olan ve burada artık hani konuşulmasına rağmen bazı şeylerin. Çünkü ne dedik? İlk haftalarda iletişim enerjisi çok yüksek. Bir sorun varsa konuşmak için bütün gezegenler sizden yana sevgili kovalar. Hani konuştunuz, sorunları çözmek için adımlar attınız, buna rağmen olmuyor ise bazı şeyler Temmuz ortasından itibaren kesin bitişler yaşanabilir. İşin içerisinde Plüton olduğu için bu kesin bitişler hani bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde bitebilir. Hani belki de o noktayı koymanın artık zamanı gelmiş görünüyor. Ve 11 Temmuz'da 29 derecede Venüs'ün Neptün'le olan üçgen açısı. Bu da yine parasal akışınız üzerinde çok etkili görünüyor. Bu böyle yaptığınız ufak tefek şeyler var sanki, işler var. Böyle parçalı parçalı ödemeler aldığınız işler olabilir. Ufak tefek başladığınız ama tam da böyle kendinizi veremediğiniz işler olabilir. Burada bir yoğunlaşmadan bahsediyor gökyüzünün enerjisi. Hani sanki çok hızlı bir şekilde, çok yoğun bir şekilde bir anda o iş hayatınızın çok önemli bir parçası olabilir. Ve hatta şunu söyleyeyim, hani belki ikinci plana attığınız, hobi olarak gördüğünüz ya da ana gelir kaynağım değil dediğiniz o iş bir anda hayatınızın merkezinde olabilir ve en çok enerjiyi de o işe vermek isteyebilirsiniz. Çünkü burada bir kazançtan bahsediyor gökyüzünün mesajı. Ve 15 Temmuz'a geldiğimizde 4. evimizde bir önemli kavuşum var. Mars-Uranüs Algol derecesinde kavuşacak sevgili kovalar. Bu noktada ev içerisinde bir takım kazalara çok dikkat edelim. Yaşadığımız yerde elektrikle ilgili kazalar ya da aniden olabilecek şeyler, düşmeler, çarpmalar. Bunlara çok dikkat edelim mutlaka. 15 Temmuz ve civarı olan günlerde çok tehlikeli işler yapmayalım veya bir yerlerde hani kaçak vesaire varsa bunları kontrol ettirelim. Ev içerisindeki elektronik eşyalara, elektrikli eşyalara özellikle dikkat edelim derim. Aynı zamanda hane içerisinde Tansiyon biraz yükselebilir, bir gerginlik oluşabilir birlikte yaşadığınız insanlarla. Burada da yine çözüm odaklı olmak uzun vadede fayda sağlayacaktır. 22 Temmuz'a geldiğimizde Mars'ın Plüton'la bir üçgen açısı olacak sevgili Kova burçları. Bu noktada aşk enerjisi yine yükseliyor ay sonuna doğru hayatınızda. Bu 6 Temmuz'da ve 11 Temmuz'da hani Venüs'ün de 7. evinize geçmesiyle birlikte bir ilişki kararı eğer vermiş olursanız, hani biz artık başladık onunla beraberiz kararı vermiş olursanız ay sonuna doğru artık ciddi bir ilişkiye dönüşme durumu olabilir. Hatta ay sonuna doğru onunla birlikte kısa süreli, keyifli bir yolculuk yapmak isteyebilirsiniz. Belki hani 2 günlük, 3 günlük bir tatile gitmek size onunla birlikte çok güzel bir enerji veriyor olacak. Ve ay sonunda yine 21 Temmuz'da bir dolunay enerjisi var. 12. evinizde sevgili Kova burcu. Bu biraz yüzleşmeleri beraberinde getirecek. Özellikle de geçen senenin konularıyla yüzleşmeler karşınıza gelebilir. Yarım kalan işler, yapmadan bıraktıklarınız, yarım kalan ilişkiler, bunlarla ilgili bazı geri dönüşler ve tekrar karşılaşma durumları söz konusu olabilir. 12. ev karmik çözülme evi çünkü buradaki bir dolunay orada tıkalı olan alanlar, karmik alanların tekrar karşımıza gelmesi ve artık çözülmeye gitmesiyle ilgili bize sinyalleri veriyor olacak. Şimdi güzellerim, astroloji biliyorsunuz ki 12 burçtan oluşmuyor. Hepimizin birer doğum haritası var. Hepimizin doğum haritası da birbirimizden farklı. Dolayısıyla kendi doğum haritanız üzerinden gelen etkileri yorumlatmak isterseniz aşağıda link var. melysid.com, buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Eğer ki canlı görüşmek isterseniz artık canlı sistemimizde aktif sitemizde şu an benim profilimde aktif, anlık bir şekilde WhatsApp'tan arar gibi beni arayıp konuşabiliyoruz, karşılıklı görüşebiliyoruz. Bu şekilde de konuşmayı seçebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.